Dünyayı Ardında Bırak isimli film ilk gösterime girdiğinde hemen bir video hazırlamıştım. O videoda bahsetmiştim arkadaşlar. Eğer detaylı bir sembolizm analiz videosu istiyorsanız yorumlara belirtin demiştim. Gerekli sayıda yorum geldiği için sözümde duruyorum ve part 2 olarak Dünyayı Ardında Bırak filminin ilginç detaylarını ve sembollerini sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Filmin afişinde oyuncuların isimleri yazılmıştı. Bunu ilk videoda da anlatmıştım. Yukarıdan aşağı doğru okuduğumuz zaman ortada Baal harflerinin bir araya getirildiğini ve bunun özellikle yapıldığını söylemiştim. Baal nedir derseniz arkadaşlar, Kur'an'da da geçiyor. Tevrat'ta da sıkça bahsediliyor. Mezopotamya mitolojisinde geçen bir tanrı Baal. Yağmur yağdıran, suyu kontrol eden, rüzgarı kontrol eden ve istediğinde kuraklık çıkartan bir imge. Aynı zamanda bunun sembolü boynuzlu bir boğa, sığır ya da öküz de diyebiliriz. İnsan vücutlu ama boğa başlı bir put olarak paganist inançta da yeri var. Bu Baal özellikle burada vurgulanmış. Yani havayı, doğayı, her şeyi kontrol eden bizler varız gibi bir gönderme var aslında bunun içinde. Filmin hemen başında çiftimizin yatak odasını görüyoruz. Mavi rengin çok hakim olduğu bir oda var. Bu özellikle seçilmiş. Mavi huzuru ve aileyi temsil ediyor. Ama şöyle bir baktığımız zaman tam yatak odasının başında duvarda bir çatlak görüyoruz. Yani aile yapısında bir çatlak olduğu ile ilgili bir gönderme var. Bu tabii ki bu aileyle alakalı değil. Genel olarak dünya üzerindeki bütün aile yapılarındaki çatlaktan bahsedilmiş burada aslında. Bunlara geleceğiz ilerleyen dakikalarda. Bakın bu kareye dikkat edin. 3 tane 6 rakamı üst üste denk getirilmiş ve 666 sembolü ortaya çıkarılmış. Bir kupa görüyorsunuz. 76 yazıyor. 6'sı baskın şekilde belli. Mekanik bir saat var. O da böyle 6.30'u gösteriyor. Akrep ve Yelkovan'ın 6'yı işaret ettiğini görüyoruz. Sağ taraftaki abajurun altında ise dijital bir saat göstergesi var. Burada da dijital olarak yeşille 6 rakamını hep birlikte görebiliyoruz. Bunları birleştirdiğimiz zaman 666 sembolü ortaya çıkıyor. 666 İncil'de geçen bir sayı arkadaşlar. Şeytanın, canavarın numarası olarak geçiyor ve aynı zamanda bu 666 imzasını gördüğümüz her yerde yalanı arayabiliriz. Aslında kapitalist düzenin üzerinde bu 666 sistemi oldukça mevcut. Kullandığımız bütün barkodlarda 666 kodlanmıştır. Bu 666 ile ilgili çok detaylı bir videoda hazırlayabilirim isterseniz. Tekrar biz sahnemize geçelim. Bakın soldaki abajur yanıyor, lamba yanıyor sol tarafta. Sağ taraftaki lambanın sönük olduğunu görüyoruz. Solda mekanik bir saat var. Sağda ise dijital bir saat var. Zaten filmin tamamında dijital sistemin çöküşüyle alakalı bir gönderme var. Buradaki gönderme de bununla alakalı. Bakın dijital saatin üstündeki ışık sönmüş durumda. Mekanik olan saatin üstünde ışık yanıyor. Ne dedik? Mavi aileyi ve huzuru temsil ediyor. Ailemizin bir tatile çıktığını görüyoruz. Arabaları mavi. Hepsinin üstünde mavi kıyafetler var. Dikkat edin, bu böyle devam ediyor.
Film boyunca. Arada renkler değişiyor. Kırmızı ve mavinin arasındaki çatışmayı görüyoruz. Ailemiz arabada ama hepsi birbirinden kopuk şekilde hayatlarına devam ediyorlar. Yani adam bir müzik dinliyor. Kadın telefonla başka bir şeyle ilgileniyor. Çocuk oyunla ilgileniyor. Kız zaten diziyle kafayı bozmuş durumda, küçük kız çocuğu. İlk başta demiştim ya, aile yapısındaki çatlak. Evet, karakterler her ne kadar bir bütün halinde hareket etse de birbirinden ne kadar kopuk olduğunu görüyoruz. Günümüz aile yapılarını aslında bizlere göstermek için özellikle vurgulanmış detaylar bunlar. Ailemiz plaja gidiyor. Plajda bakın yine kırmızı mavi detayı şöyle işlenmiş. Kırmızı bikinili iki kız var. Yerlerde işte çöpler falan varken çocuk çöpleri hiçbir şeyi umursamıyor. Dönüp kızlara bakıyor. O sırada telefonuna mesaj geliyor. Flört ettiği kız arkadaşı Tyler'dan bir mesaj geliyor. O mavi bikinili. Burada işte sadakatsizliği görüyoruz. Hani mavi huzur, aile, birliktelik falan dedik ya. Kırmızıya olan insanların eğilimi, yani yanlış yapmaya çok meyilli insanlar haline geldiğimizi bu da gösteriyor. Sadakatsiz toplum yapısı da diyebiliriz. Ailemiz plajda güneşlenirken üstlerine doğru gelen bir tanker var. Petrol tankeri. Onun da altında kırmızı bir şerit görüyoruz. Yani huzursuzluk hızlı bir şekilde ailemizin tam üstüne doğru geliyor. Bu petrol tankerinin adı White Lion, Beyaz Aslan. Bu da özellikle seçilmiş. 1619 yılında Afrika'dan ilk siyahi köle insanları taşıyan korsan gemisinin adı White Lion. Buraya bir gönderme yapılmış. Zaten ırkçılık teması çok fazla bu filmin içinde işlenmiş. 1619'u da erkek karakterimizin tek başına keşfe çıktığında radyoyla uğraşırken oradaki frekansta görüyoruz 1619 yazdığını. Bu tarihe de özellikle dikkat çekmişler. Yapımcıların da Michelle ve Barack Obama olduğunu da tekrar hatırlatalım. Siyahi bir çift. Amerikan başkanlığı yapmış bir çift. Çok ince detayların olduğu bir film izledik. Film part part oluşturulmuş. İşte sahne sahne yazıyor. Birinci sahne, ev sahnesi vesaire diye. Bunlar hep kırmızıyla yazılmış. Bu da özellikle yapılmış bir şey. Zaten filmin başlangıcında ve sonunda bu kırmızı temaları ve sembolleri de sıkça görüyoruz. İşte bombalar, tanklar, silahlar, kırmızı kırmızı semboller filmin hemen başlangıcında oyuncuların adı yazarken dikkatimizi çekiyor. Karakterler arasındaki diyalogtan net bir şekilde anladığımız üzere ırkçılık çok fazla işlenmiş. Oturma odasında bir tablo var. Tablo 3 kez değişiyor arkadaşlar. İlk başta siyah bir tema üstünde 4 tane böyle beyaz karakter görüyoruz. Bunlar siyahi ailenin evine gelen 4 beyaz insanı temsil ediyor. Bunlar sonra iç içe geçiyorlar. Ama bu iç içe geçiş de çok doğru bir geçiş değil. İşte kadın ev sahibi adamla kırıştırıyor. Kadının kocası adamın kızıyla kırıştırıyor. Çocuk kızın resimlerini gizli gizli çekip mastürbasyon yapıyor falan filan. Yani yine bilinçsiz bir şekilde kaynaşmanın olduğunu, toplum yapısının, aile yapısının ne kadar bozuk olduğunu burada tekrar tekrar işlemişler özellikle. Çiftin yatak odasında bulunan yatağın hemen arkasında bir okyanus görüntüsü var. Ufuk çizgisi gözüküyor.
O ufuk çizgisinin olaylar kızıştıkça giderek yükseldiğini görüyoruz. Yani tablolarda değişiklik oluyor. Bunlar tabii ki özellikle seçilmiş ve bizlere bazı şeyler anlatan mevzular. Küresel ısınmaya bağlanabilir mi? Hani suların yükselmesi vesaire. Oraya da bağlanabilir. Büyük resete de bağlanabilir. Hani güncellemeyle alakalı, dünyanın güncellenmesiyle alakalı ezoterik mesajlar olarak da ben algılıyorum açıkçası baktığım zaman bunları. Ailemiz arabayla giderken böyle bir kuş bakışı bir görüntü var. Orada çiçeklerle yapılmış bir kapatma işareti var. Bu bence çok önemli bir mesajdı. İlk videoda da bahsetmiştim. Bir şeyleri kapatacağız diyorlar. Neyi kapatacaklar? İşte film aslında bunları anlatıyor bize. Dijital kirliliğin ufak ufak sonuna geldiğimizi gösteriyor. İnternet kesintisi, büyük elektrik kesintisi, bunlar uzun süredir tartışılan şeyler. Yani kapatma butonu bu adamların elinde. Bu adamlar tanrıcılık oynayan insanlar. Zaten filmin içinde de dünyayı yöneten şeytani yapı falan diye göndermeler var. Yani Amerikan başkanının bu filmin yapımcısı olması da tabii ki tesadüf değil. Doğanın verdiği mesajlar var. Mesela geyikler. Geyikler kötü ruhlardan arınmayı, kötülüklerden arınmayı temsil ediyor. Birlikteliği temsil ediyor. Zaten dikkat ederseniz geyikler sık sık ailemize gözüküyorlar. Bir zarar vermiyorlar. Siyahi kız ve kadın çok büyük çatışmalar içindeyken geyiklerin etrafını sarıp bunları korkutmasından sonra bir araya geldiklerini görüyoruz bu ikilinin. Yani siyahın ve beyazın yan yana geldiği, el ele tutuştuğu, bir bütünlük oluşturduğu bir sahne var doğanın hemen içinde. Ondan sonra flamingolar, havuzda yüzen flamingoları görüyoruz. Burada da erkek karakterimiz ve yine siyahi kızın flamingolar hakkında bir konuşması var. Flamingo da sembolizm dilinde denge, duyarlılık, fedakarlık ve yeniden doğuşu sembolize ediyor, temsil ediyor. Plajda bir kol saati vardı. Çok konuşuldu bu da. Kumlara gömülmüş bir kol saati görüyoruz. Saat orada tam biri gösteriyor arkadaşlar. Kumların arasından çıkmış bir, yeni bir başlangıç, yeni bir çağa geçişle alakalı. Kum da zamanı temsil eder. Kum saatlerinden bildiğimiz kadarıyla. Yeni bir başlangıca doğru insanları hazırladıklarını göstermek istemişler. Havadan atılan uçakla, drone'la püskürtülen broşürler var. Bu broşürü açıp baktığımızda kırmızı rengin yoğun olduğunu görüyoruz. Korkutucu bir yılan görüntüsü var. Yılanın dilinden Orta Doğu dilinde işte Arapça, Farsça gibi bir dille işlenmiş bir yazı karakteri var. Yılanın dili, yılan da sembolizmde yalanı temsil eder. Yılanın dili, çift başlı yılan dili. Burada bir yalanın olduğunu gösteriyor. Burada tabii ki Müslümanlığa doğru bir, Orta Doğu inançlarına doğru bir gönderme var. Bunların yalan olduğu ile ilgili bir tema işlenmiş. Kırmızı ne dedik? Huzursuzluk, kötü olaylar devamlı kırmızı rengin yoğun olduğu yerlerde, sahnelerde gerçekleşiyor. Bu broşür de özellikle seçilip gözümüzün içine sokulmuş. Yılanın ve yalanın dili dedik ya. Gelelim şimdi küçük kız çocuğu Rose'un NASA tişörtüne, NASA baskılı tişörte kocaman bir NASA logosu görüyoruz değil mi? NASA logosunu şöyle bir açalım mı sizlerle arkadaşlar? Dünyayı manipüle eden, Amerika'nın en büyük manipülasyon merkezi NASA. Herkes NASA'nın ağzının içine bakıyor ki bu büyük elektrik kesintisiyle alakalı falan da NASA sürekli haberler yapıyor. Güneşteki işte füzyon patlamaları falan fıstık deniyor. Ve bizler okuyup internetten, Twitter'dan, oradan buradan böyle böyle olacakmış deyip her şeyi kabul ediyoruz. Ama NASA'nın logosu da o kadar masum değil. NASA'nın logosunun üstündeki o kırmızı iki çizgi masonluğun sembollerinden olan pergeli temsil ettiği gibi aynı zamanda yılanın dili, yani şöyle de gösterebilirim bakın. Yılan dili gibi uzanıyor. Yalanın dili. NASA'nın etrafında şöyle dönen bir kuyruklu yıldız görüyoruz. NASA logosunu incelerseniz göreceksiniz. Aslında o bir kuyruklu yıldız değil. Yine ezoterik sembolizmde geçen Uroboros isimli yılanı, doğanın döngüsünü temsil ediyor. Kendi kuyruğunu yiyen, dönüp dolaşan, sonsuz döngüde olan bir yılanı temsil ediyor. Yılan da aynı zamanda dediğim gibi yalanın en büyük temsilcisi. NASA'nın bir açılımı var. Ama ona gelmeden önce şunu da söyleyeyim. NASA kelimesi İbranice'de NAŞA olarak okunuyor. Kandırmak, aldatmak anlamına geliyor. NASA'nın açılımını yapacak olursak National Aeronautics and Space Administration, Uluslararası Havacılık ve Uzay Dairesi anlamına geliyor. NASA'nın açılımını ebced hesabıyla, yani gematria deniyor buna. Her harfin karşılığına sayısal bir değer veriliyor. Ebced hesabında tablo ile incelediğimiz zaman tesadüf olmayacak şekilde harfi harfine, kelimesi kelimesine verdiği değer toplamda 666. Yani 666'yı gördüğümüz yerde bir yalan, bir kuşku, bir şüphe aramalıyız. Ve tabii ki NASA tişörtünün kollarında sağ ve sol kolunda kırmızı şeritler var. Ortada bu yılanın dili dediğimiz kırmızı çizgi var. Yani maviden kırmızıya geçişi ailemizin. Erkek karakterimiz Archie'nin de üstünde Obey isimli bir tişört var. Biraz geri zekalı bir çocuk olduğunu görüyoruz Archie'nin. Yani günümüz gençlerine, günümüz yeni nesline gönderme. Obey, İtaat etmek anlamında bir deyim arkadaşlar. Burada da yine kırmızı şeridi görüyoruz Obey'de. Bunların hiçbiri kesinlikle tesadüf değil. Körü körüne ne derlerse, dijital sistem ne derse, yani ekranlar bize ne gösterirse inanıyoruz. Bu uzun yıllardır böyle. NASA çok büyük bir manipülasyon merkezi. Mesela ben Ay'a gidilip oraya bir bayrak dikildiğine inanmayan kitledenim.
Gençken her şey biliniyor ve %100, yani sıfır şüphe, her şey kafada net. Şu şöyledir, bu böyledir, bu böyledir. Ay'a da 69 yılında çıkılmıştır falan filan. Dünya kendi ekseni etrafındadır, güneş orada bitti, Merkür orada, Venüs'ten de ısı geliyor falan filan. Diğer daha bilinecek hiçbir şey kalmamış. Ama ya doğru değilsin.
That's it. We'll turn this place into a karaoke bar. Oh, man, that's the best idea since they faked the moon landing.
Okay, cut.
Wow, Neil Armstrong! Hey, wait a minute. You're supposed to be on the moon. I just saw it on TV.
Oh, there's a tape delay and with all solar winds.
Yani araştırdığınız, incelediğiniz ve sorguladığınız zaman gerçekten bunun çok büyük bir komplo olduğunu görebilirsiniz. Amerika'nın bu kadar büyük ve süper bir güç olmasındaki başlıca nedenin her gece işte kafamızı kaldırıp aya baktığımızda üstünde bir bayrak olduğunu düşünmemiz. Böyle bir imge oluştu kafamızda. Çocukluğumuzdan itibaren okullarda her yerde öğrendik. Bütün dünya bu manipülasyonu yedi ve Amerika süper güç oldu ama bu güç ufak ufak elini ayağını çekiyor. İnsanları bilimle manipüle edip dinlerden büyük ölçüde uzaklaştırdılar. Bu bir projeydi ve başarılı oldular. Artık gerçeklere uyanma zamanı insanlığın. Bakın size çok ilginç bir detay daha vereyim. Yolları kapatan beyaz Tesla'lar görmüştük. Bu Tesla'ların camında bir etiket vardı. İşte kadın o etiketi incelerken orada bir detay var. Sol üst köşede Tesla'nın kırmızı logosu var. Kırmızıyla özellikle çizilmiş bir logo. Bu logoda sembolizmle ilgilenen insanlar tarafından satanizmin sembolü olan Baphomet'le bağdaştırılıyor. Şimdi ya saçmalama bunlar saçma sapan komplo teorileri falan diyebilirsiniz ama geçtiğimiz Cadılar Bayramı'nda Elon Musk'ın üstüne Baphomet'in işlemesinin olduğu kırmızı şövalye kıyafeti giymesi de asla tesadüf değildi. Yine bu etiketin üstünde 116'yı görüyoruz. 116'yı ters çevirdiğimiz zaman 911 sembolü, bu da sembolizmin en çok kullandığı şifrelerden bir tanesidir. 11 Eylül 911 olaylarını hatırlayacaksınız. Amerika'nın acil hattı 911'dir. 911'de şöyle bir olay var. 9/11 yani 9 Taksim 11. Aradaki 10'u biz tanımıyoruz demek. 10 sembolizmde Tanrı'yı temsil eder. 10 emirden, Tevrat'tan düşünerek yola çıkabilirsiniz. Biz onu tanımıyoruz diyor bu adamlar. Yani dinlerin anlatmış olduğu Tanrı bu adamların kitabında yok ve bu tip sembolleri göstere göstere kullanarak bilimle insanları manipüle ederek büyük ölçüde dinlerden uzaklaştırmayı da başardılar. Ama bu durum maneviyatımızı elimizden aldığı için işte insanlar arasındaki kopuklukları film içinde çok iyi işlemişler. Tamamen şeytani zekalarla kurgulanmış bir dünya, yalan bir dünyada yaşıyoruz. Bunu zaten Julia Roberts oynadığı karakterle de dillendiriyor. Tamamen tüketim odaklı, ben odaklı, bencil insanlara döndüğümüzü gösteriyor bu film. Dijital çağın, dijital aldatmacanın, dijitalizmi deccalizmle de bağdaştırabiliriz sembol olarak. Dijital çağın da sonuna geldiğimizi gösteriyor. Büyük bir kesinti olabilir mi? Olabilir. Bakın yakın tarihte biz korona vakası atlattık değil mi? Bütün dünyayı maskelediler. Aşı dediler, mesafe dediler. Hepimiz ne yaptık? Uyduk bir şekilde. Ama sonradan gördük ki bu pandemi dönemi öncesi o kadar çok filmde bu pandemi döneminin yaşanacağını bize göstermişler ki bizler sonradan gördük. Yani bu filmde Olan olayların birebir gerçekleşmesinden ziyade işte bu dijital çağın, dijital çöplük çağının sonlandırılacağıyla alakalı derin mesajları var bu filmin. Devam edelim. Küçük kızın ailesini falan geride bırakarak gittiği bir ev var. O evde bir sığınağa denk geliyor. Sığınağın girişinde Commodus yazıyor. Commodus kim? Roma'ya altın çağını yaşatan İmparator Marcus Aurelius'un hırçın sapık oğlu Commodus. İmparator olduktan sonra yaptığı kötülüklerle imparatorluğun sonunu getiren isimlerden bir tanesi Commodus. Gladiator filminde de bu karakteri çok yakından tanımıştık, hatırlayacaksınız. Küçük kızın her şeyi geride bırakıp sığınağa girmesi, ailesinin sesini duyuyor olmasına rağmen aldırış etmeden sığınağa girmesi. Commodus'la bu küçük kızı eşleştirmişler. Yani yeni nesil gençlerin ne kadar duyarsız, ne kadar zevk düşkünü, ne kadar bencil olduğunu biraz işlemeye çalışmışlar aslında burada. Yani yarattıkları yeni jenerasyonun bozukluğunu bizlere tekrar göstermişler. Ama aynı zamanda ilk videoda da bahsetmiştim. En saf olan o küçük kızdı. Sadece o kurtuluyordu ama o bile o küçük haliyle, saf haliyle birliktelik ve aidiyet duygusundan ne kadar uzak olduğunu da bizlere göstermişler. Sığınağın içine girdiği zaman bir gıda ambarı var. Gıda ambarına şöyle bir baktığımız zaman oradaki gıdaların, stoklanmış gıdaların üstünde siyahi karakterlerin, Hintli karakterlerin ya da işte Kızılderili karakterlerin fotoğrafları var markalarda. Yani Amerika'nın sömürü sistemi burada ele alınmış, özellikle yapılmış. Kızımız bitirmek istediği bir dizi var, Friends. Friends dizisinin içine girmiş, kaybolmuş bir kız çocuğu. Diziyi o sığınaktaki DVD arşivinde buluyor. Bakın dijital çağın orada çöküşü var. Kumandada bir Netflix tuşu var ama ona gerek yok çünkü dijital sistem tamamen çökmüş durumda. Ama DVD olarak ailesi gibi benimsediği Friends dizisinin son bölümünü böyle huzurlu bir şekilde izliyor. Çipil çipil mavi gözleriyle hep beraber bunu görüyoruz. Filmdeki en önemli sahnelerden bir tanesi geyiklerin etrafını sarması sonrası sürekli çatışan iki karakterin el ele tutuşup doğanın içinden şehre doğru baktıkları bir sahne var. Şehir hayatı yok oluyor, bombalar patlıyor vesaire. Gri, betonlaşmış bir şehir. Doğanın içinden oraya doğru bakıyorlar ve el eleler. Birlikte olmayı başarmışlar. Bu aradaki nefret ortadan kalkmış çünkü birbirlerine muhtaçlar. İşte geyikler onları bir araya getiriyor falan. Bu sahnede bir alıntı var tabii ki. Meşhur Fight Club filminin final sahnesini hatırlayın. El ele tutuşup binaların nasıl havaya uçtuğunu izliyorlardı. Kapitalist sistemin çöküşü, yeni bir çağa girişe bir göndermedir bu. Yine bu çöküşle alakalı filmin içindeki can alıcı sahnelerden bir tanesi de şuydu, şimdi aklıma geldi. Çiftimiz Jenga oynuyor. Kule şeklinde diziyorlar Jenga tahtalarını ve bir ara tam böyle bir ekrana bakarken o Jenga kulesinin yıkıldığını ve ortamdakilerin korktuğunu görüyoruz. O yıkım işte büyük değişimin yine bir sembolüydü. Bu film diyor ki her şeyi geride bırakın, bir bütün halinde hareket etmeyi öğrenin, bir şeyler değişecek diyor.
Dijital çağ bence sonlandırılacak arkadaşlar. Geriye doğru gidiyoruz gibi olacak ama aslında tam aksine daha sağlıklı besleneceğiz, doğadan besleneceğiz. Zamanımızın büyük bir kısmı bize ve ailemize kalacak ve bu büyük reset kaçınılmaz bir şekilde yaşanacak. Ben buna inanıyorum açıkçası. Gerçeklerle yüzleşeceğiz. Amerika'nın süper güç özelliği ortadan kalkacak. Bunlar yavaş yavaş gerçekleşecek. Yakın bir tarihte Donald Trump kendi söyledi. Amerika devleti yok olacak dedi. Epstein olayları, herkesin peygamber muamelesi yaptığı Stephen Hawking'in pedofili vakaları, çıkan olaylar, Amerika'nın itibarsızlaşması sürekli, uzayla ilgili yapılan manipülasyonun da gerçek yüzü ortaya çıkmaya başladıkça Amerika büyük ölçüde itibar kaybı yaşayacak. Zaten filmde Amerika'nın başına gelen felaketleri gösteriyor. Ben bunu yaklaşık 3-4 sene önce anlatmıştım. Illuminati deşifre animasyonu iPad Cut 2 yorumlamamda. Orada Amerikan bayrağının yırtıldığı gözüküyordu. 2 sene önce korona döneminde çıkan Ekonomist dergisinin kapağında da Amerikan bayrağının ortadan ikiye ayrıldığını görüyorduk. Bunlar tesadüf değil. Güç dengeleri dünyada değişecek. Dünyada çok şey değişecek. Bu dijital felaketi yaşayacağız. Bakın NASA manipülasyonu izliyoruz uzun süredir. NASA güneş patlamaları, füzyon, müzyon, elektronik aletler bozulabilir, internet çökebilir. Bakın bunlar o kadar çok filmde geçiyor ki bu olayı kesinlikle yaşayacağız. Dijital bir resete doğru gidiyor dünya. Ben bu filmi bu şekilde analiz ettim. Beğeninize sunuyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.